Günaydın. Şimdi bir tane meridyen tarama egzersizi yapacağız. Şu anda benim bedenimin istediği bir egzersiz. Ayak parmaklarımızdan başlayacağız. Baş parmağımızdan sonraki parmağımız, yani ayak orta parmağım diyeceğiz buna, ikinci parmağımızdan ellerimizi yerleştiriyoruz. Önce bir ellerinizi şu şekilde birbirine sürtün ve de elinizdeki elektromanyetik enerjiyi aktive edin. İkinci parmaktan, baş parmağın hemen yanındaki parmaktan yukarıya doğru geliyoruz. Bacak üstünden hafifçe açılıyoruz kalçada, dümdüz geliyoruz. Ardından yüzümüze geldiğimizde iki yandan şu seviyeden yukarıya doğru çıkıyoruz. Ondan sonra yüzümüzü çevreliyoruz ve tekrar çene hizasından gelerek hemen gözlerin altında bitiriyoruz. Biraz önce tebrikler, biraz önce mide meridyeni ters taradınız. Bir defa ters, üç defa düz tarayacağız. Ne yapıyoruz? Bu sefer demin bitirdiğimiz yerden başlıyoruz. Aslında başlangıç noktası burası. Mide iki noktası hemen gözün ortasının altında. Bu şekilde aşağıya indik. Yüzün etrafından dolaştık. Şu şekilde kaşların ortasının hizasından tekrar aşağıya iniyoruz. Hafif göğüslerde açılıyoruz. Bel hizasında hafif içeriye giriyoruz. Bu, buna takılmanıza gerek yok aslında. Çünkü bütün avuç içinizi kullandığınızdan dolayı zaten mide meridyeninin önünden geçeceksiniz. İkinci kez yapıyoruz. Hop. Ve üçüncü kez yine gözlerin altından başlıyoruz. Yüzün etrafından dolaşıyoruz. Hafifçe ortadan iniyoruz. Ve de ikinci parmaktan çıkıyoruz. Bakın bakalım size nasıl hissettirecek bedeninize. Hoşça kalın. E, bu programımızda uyguladığımız tekniklerden bir tanesi olacak. Element dengeleme ve meridyenleri flush etme, temizleme, sifonunu çekerek temizleme dediğimiz egzersizlerden bir tanesi mide meridyeni için yaptım bugün. Hoşça kalın.